Allah'ın belası dersler çok sıkıcı, çalışmak istemiyoruz. Hocamıza soruyoruz, hocam polinom, permütasyon, endoplazmik retikulum. Gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Örgün eğitimini tamamlamış biri olarak söyleyebilirim ki evet, bu konuların maalesef ki büyük bir çoğunluğu gerçek hayatta işe yaramıyor. Ama işe yarayan bir nokta var. Biz eğer iyi bir üniversiteye gitmek istiyorsak, başarılı bir lisede okumak istiyorsak çatır çatır bu konuları çalışıp başarılı bir sınav sonucu almamız gerekiyor, değil mi? Ve kimse kusura bakmasın, bunun kolay bir yöntemi yok. Ama buna rağmen size sunacaklar. Kolay yöntem diye saçma sapan şeyler satmaya çalışacaklar. Öğrencilere sunulan o saçmalıkların elbette ki katkısı olabilir ama eğer sen halihazırda hiçbir ders çalışma gayesi gütmüyorsan kimse sana yardımcı olamaz maalesef ki. Ve bu video sana inanılmaz bir vaatte bulunmayacak. Sevgili öğrenci arkadaşım, çalışırsan başarırsın, sen yaparsın, yeter ki inan, yeter ki bırakalım şu saçmalıkları. Eğitim sisteminin nasıl çalıştığını biliyoruz. Sadece belli başlı insanlar başarılı olacak ve geri kalanı maalesef ki ne olduğunu biliyoruz, değil mi? Bugün sizlere ders çalışma verimliliğimizi nasıl arttırırız, nasıl ders çalışırız, işte bunları anlatacağım. Evet, belki bu videodan daha eğlenceli videolar izlemek istiyorsun, oyun oynamak istiyorsun sevgili dostum, biliyorum. Ama bu videoya ayırdığın dakikalar belki de öğrencilik kariyerini güzel bir yöne çevirmeni sağlayabilir. Hazırsan başlayalım. Öğrenme yolculuğundaki gideceğimiz yolu olabildiğince sadeleştirmemiz gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın, sadeleştirmekten kastım tek bir şeye çalışın ya da çok az çalışın değil. Sadece karmaşık noktaları düzeltin, anlamlandırın. Mesela hangi dersi sevmiyorsunuz, hangi dersi çalışmayı sürekli erteliyorsunuz ya da hangi konuda eksiğiniz var? Bunları bilin. Tabii bilmek de yetmez. Bunu çalışma planımız içerisinde de oturtmamız gerekiyor. Benim şu konuda eksiğim var, şu dersi sevmiyorum ve dolayısıyla ister istemez ben bu dersi hep en son çalışmaya planlama yapıyorum ya da hep onu erteliyorum. Yani kendinizi kandırın ama kandırdığınızı da bilin. Önce kendi ders çalışma performansınızın nasıl bir noktada olduğunu kendinizle yüzleştirin. Deyin ki ben matematik çözmüyorum, sevmiyorum, nefret ediyorum. Ya da matematikte çok kötüyüm. Toplama çıkarmada bile bazen düşünüyorum, aksamalar yaşıyorum. Deyin. Kendinizle barışık olun bu konuda. Matematik çok zor. Matematik öğretmeni zaten beni sevmiyor. Bana taktı kafayı. Aynı zamanda konuyu çok iyi anlatmıyor. Konu desen zaten karma karışık. Ben büyük ihtimalle eşit ağırlık sözele geçerim gibi düşünceler bahane sadece. Geçelim bir onları. Önce kendinizle yüzleşeceksiniz. Matematiği neden yapamadığınızı bulacaksınız. İnanın bana, ne öğretmen ne konunun karmaşıklığı matematiği yapmamanıza yol açıyor.
Siz çalışmıyorsunuz ki. Evet, matematik herkesin harcı değil. Çünkü sevmek gerekiyor önce, değil mi? Ama bir yandan da bu hayatta bazen sevmediğimiz noktalarda olacağız. Sevmediğimiz şeyler yapacağız. Ve biz daha öğrenciyken bu gerçekliği anlamazsak hiç kusura bakmayın. Sevmediğimiz matematikleri yapmadık diye yarın bir gün sevmediğimiz bir patronla yıllarca çalışma zorunluluğu içerisinde olmayı hazmedemeyiz. Evet, hayat maalesef ki böyle sevmediğimiz insanlarla, sevmediğimiz konularla, sevmediğimiz işlerle geçiyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ama senin var. Sen eğer o matematik, o sevmediğin matematiği çözersen ve bunun üstüne düşersen kendini daha iyilerin olduğu bir konuma sokabilirsin, değil mi? Yanlış mıyım? Yani bakış açımız şu olmamalı. Biz Türkiye'de en iyi üniversiteye gitsek ya da iyi bir üniversiteye gitsek haksızlıklara uğrayacağız. Hakkımızdan çok daha az paralar teklif edilecek. Belki patronumuzdan mobbinge uğrayacağız. O üniversitenin çevresinde kötü insanlarla karşılaşacağız. Bunlar çok olası ve muhtemel. Ama bu şu sonucu doğurmasın. Ya ben en iyi üniversiteye gitsem dahi güzel bir sonuç çıkarmıyorum ki. Güzel bir gelecek beni beklemiyor ki. Bu sadece bir kaçış olur. Hiç kusura bakmayın. Gerekiyorsa kötünün iyisi olarak orada bulunayım dememiz gerekiyor. Ya Deniz, ne uğruna ben ders çalışacağım? Hocanın nasihatlarını dinleyeceğim, alemin azarlarını işiteceğim, gece rahat uyku uyuyamayacağım. Çünkü yeteri kadar çalışmadım ya da yeteri kadar çalıştım ve sabahın köründe artık uyumaya başladım. Bunu ne uğruna yapıyorum Deniz diye soracak olursan sana şöyle tüm samimiyetimle sana söyleyeyim. Ben başarılı bir öğrenci değildim. Haylaz, öğretmenlerin çok sevdiği ama sorumsuz bir öğrenciydim. Mesela lise 1'de edebiyat dersinde hoca derste olup olmadığımı çok önemsemiyordu. Beni çok seviyordu ve derste değilsem kütüphanede olduğumu ve kitap okuduğumu biliyordu. Yine aynı dönem lise 1'de dedim ki müdür yardımcısına bu okula bir gazete lazım, dijital bir gazete. Etkinliklerde hangi sınıf birinci olmuş, okulun hangi gezisi var ve öğretmenlerle ilgili böyle güzel şeyler paylaşabileceğim bir gazete, dijital gazete çıkarayım. Hatta adı da Genç Fikir'di. Hoca fikri beğendi ve bu fikirle birlikte ben birçok dersi kaynattım. Ve hocanın bu teklifini suistimal ettim. Hoca bunu gördükten sonra tabii ki projeyi iptal etti ve yine derslere girmek zorunda kaldım. Başka bir örnek vereyim. 6. sınıf. Milli Eğitim Bakanlığı abur cuburları kantinden yasaklamış. Saçma sapan böyle şekersiz abur cuburlar satılıyor kantinde. Ben de siz misiniz kardeşim, bizim abur cuburumuzu niye elimizden alıyorsunuz diye kızarak okula jelibon satışı yaptım. 50 kuruşa alıyordum, 1 liraya satıyordum. Ondan bir sene sonra stres çarkları çıkmış, Çin'den topluca stres çarkları alıp satıyordum. Örneğin 250 liralık toplu bir alım gerçekleştiriyordum. Onu satıp üstüne kazandığım parayla birlikte tekrar tüm paramı çarklara yatırıyordum. Tabii müdür yardımcımız bunu gördüğü anda tüm mal varlığıma el koymuştu. Çünkü yasak bir şey yapıyordum. Ve lisemin son yılları da böyleydi. Hep başka şeyler düşünüyordum. Kendi girişimlerimi, kendi işlerimi, işte kitapları düşünüyordum. Ve sınıfımın sonuncusu, hatta okulun bazen sonuncusu oluyordum.
Ve size bir şey söyleyeyim, yani rehber hocamın başka bir öğretmene söylediği bir sözü söyleyeyim. Bu çocuktan bir şey olmaz. Ama işte bu cümledeki şey yerine başka bir şey söyledi. <laughs> Ve halen öğrenci olduğum dönemde ben bunu duyduğum zaman yıkıldım. Yani rehber hocam bile <laughs> benden bir şey olmayacağını söylüyor. Ve gerçeklikle yüzleşmeye hazır değildim. Gerçekten güzel bir üniversiteye gidemeyeceğimi, hayatın bu kadar şen şakrak olmayacağını kavramam birkaç yılımı aldı, ne yalan söyleyeyim. Ya ben bunu sevmiyorum, yapmayacağım. Ben bu dersten nefret ediyorum, başka bir dala geçeceğim. Geçeriz, takılırız, ederiz ama <laughs> ne zaman toslayacağız? Ne zaman? Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bunu yapmak zorundasın diye biri bize dediği zaman ne yapacağız? O yüzden aslında çok şanslısınız, öğrencisiniz. Gününüzün çoğunluğu okulda ve evde geçiyor ve bu yüzden bir bakıma şanslısınız. Kimse size zorla bir şey yaptırmaya çalışmıyor. Sakın söylemeyin ailenizin sizi zorla ders çalıştırdığı senaryoları. Onlar yine sizin için ders çalışın diyor. Tabii ki istediğiniz bölüme gitmek, istediğiniz şekilde ders çalışmak yine sizin özgürlüğünüz içerisinde olmalı ama kusura bakmayın, bunu siz beceremiyorsanız çevrenizin bunu bir bakıma sizin adınıza uygulaması gerekiyor. Evet biliyorum, sosyal medyada size bu tarz konuşma yapan çok insan yok. Hayallerinin peşinden git, girişimci olabilirsin, çalışmak başarmanın yarısıdır diye saçma sapan şeyler, daha doğrusu duymak istediğiniz şeyler söyleyecekler. Ama maalesef gerçek değil ki bu. <laughs> Gerçek bu değil. Maalesef ki değil. Öğrencilik hayatındaki Deniz'in, şu anki Deniz'in ne kadar saatlerce işine yatırım yaptığını, çalıştığını görse utanırdı. Vay be, 3 sene sonra ben bu kadar çalışacak mıyım derdi. Ve ya ben bu Deniz'e biraz iyilik yapayım o zaman ya. Deniz'i daha iyi yerlerde görmek istiyorum. O gelecekteki Deniz'i, gelecekteki kendimizi daha iyi yerlerde görebiliriz. En azından bunun için çabalayabiliriz arkadaşlar. Ve size tüm samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoda prefrontal korteksten bahsedecektim. Dikkat dağıtıcı unsurları masanızdan kaldırın tarzında öneriler verecektim ama ya bunların hepsini geçin. Biz niye ders çalışıyoruz? Bunu anladığımız zaman ya da daha doğrusu neden ders çalışmalıyız bunu anladığımız zaman bunlar fasafiso, ben size söyleyeyim. Bu noktalar elbette ki önemli, yalan yok. Ama asıl ders çalışmamızı sağlayacak şeyler bunlar değil. Bunlar ders çalışma verimliliğimizi arttıracak şeyler. Ama biz daha ders çalışmıyoruz ki, değil mi? Ha, verimlilik konusuna da değineyim. Yapmanız gerekenler çok basit.
Telefonunuzu sessize alacaksınız, masanızdan kaldıracaksınız ve çalışmaya başlayacaksınız. Bu kadar. Çalışma bu kadar. Yok bilmem ne frekansıyla çalışma verimliliğini arttırmak, yok çalışma esnasında kahve içmek, yok şu ışık şöyle olsun. Hepsi, evet, hepsi etkiliyor. Ama emin olun %1-2. Biz daha %90'lık kısmı adam akıllı yapmıyorken ders çalışma tarafında %1-2'de kaybolmayalım arkadaşlar. Aynı zamanda şu da unutulmasın. Ben bunu gördüğüm zaman gerçekten sinirleniyorum. Uyku ve beslenme. Bunları lütfen ihmal etmeyin. Siz geç saatlerde ders çalışıyorsanız burada bir problem vardır. Bunu çözün. Ya Deniz ama sabah okula gidiyorum. Ya geçin bunları. Okuldan geldiğiniz zaman evet yorgunsunuz biliyorum. Ama emin olun o yorgunluğu en iyi alacak şey uykunuz. Geç saatlerde yatmamanız. Tabii ki belli başlı istisnalar olur. Belli başlı dönemlerde bunu suistimal edebilirsiniz ama size söyleyeyim, vücut çok acımasız. Ve siz 8 saat uykuyu vücuda vermediğiniz zaman hiç kusura bakmayın. Ne adam akıllı düşünebiliyorsunuz, ne istediğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hani bizim amacımız o geç saatlerdeki çalıştıklarımızı unutmamak, hatırlamak, sınavlarda uygulamak ya. İşte o olmuyor maalesef. Ha, kısa vadede etkisini görüyorsunuzdur, oluyordur. Ama uzun vadede bu sürdürülebilir bir şey değil. Sağlıklı besleneceğiz, iyi bir şekilde uykumuzu alacağız ve dersimizi çalışacağız. Benden size bir tavsiye, sürekli yeni bir formül bulmaya çalışmayın. Mesela ben kütüphanede ders çalışmaktan çok keyif alıyordum çünkü çevremdeki herkes ders çalışıyordu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Belki imkanınız yoktur. İmkanlarınız dahilinde en iyi şekilde çalışmayı bulup uygulayın ve devam edin. Ha yine diyorsanız ya Deniz ben <laughs> yok yapamıyorum, ders çalışamıyorum. Her pazar biz canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Sol tarafta burada gördüğünüz sayacımız 50 dakika çalışma, 10 dakika mola şeklinde ilerliyor. Ve sizlerle birlikte 10 dakika boyunca güzel bir sohbet eşliğinde 50 dakika çalışıyoruz. Siz de o canlı yayınlara gelip birlikte ders çalışabiliriz. Ve şu yüzden çok mutluyum. Birçok kişi mesaj yazıyor. Ya Deniz, bu canlı yayınlar sayesinde çalışma verimliliğimi arttırdım. Daha kolay çalışabiliyorum. İşte molalarda yaptığımız sohbetler çok güzel tarzında çok güzel yorumlar alıyorum. Ve bu da benim için mutluluk kaynağı. Hem ben kendi işlerimi hallederken canlı yayınımı açıyorum. Sizlerle dersinizi çalışıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ortam var. Hepinizi beklerim. Kısaca bu videodan sonra artık bahanelere yer yok. Hedeflerimiz var ve o hedeflere ulaşmak için harekete geçmeliyiz. Harekete geçmek zor mu geliyor? Gelmeli zaten. Kolay olsa herkes yapar, değil mi? Bir farkımız olsun, zoru başaralım. Asıl nokta da bu zaten. Sizi yaşıtlarınızdan, diğer insanlardan ayıracak nokta bu zorlukların üstesinden gelme iradeniz. Başlamak için de mükemmel zamanları beklemeyin. O zamanlar hiç gelmiyor. En basit örneği burada.
Çok ödev verildi ve ben cumartesi ve cuma günleri ödev yapmadım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi Türkçeyi bitirdim.
Şöyle.
Bugün tam tamına 0 saat 0 dakika çalıştık. Ertelememden ötürü oldu. Maalesef ki kötü geçti, çok kötü geçti. 2 saat 16 dakika çalıştık. Bu pazartesi okul başlayacak. Yazı çok daha iyi geçirmek isterdim açıkçası. Hiçbir şey için daha geç değil. Hedefimiz her zaman gibi 10 saatti. Ama doğal olarak gerçekleştiremedim. Gelmişsin kaçıncı sınıfına? Bu ilk yaşadığım bir durumda değil. Ama yine erteledin çalışmayı ve yine aynı durumdasın ve yine kendine küfrettiğin bir sekanstasın. Yani bunun neresi doğru, neresi mantıklı bunun? Yapman gerekeni çok iyi bilmiyor musun? Biliyorsun. Ama niye son gün, son akşam bu masadasın bu şekilde? Masaya oturun, planınızı yapın ve artık başlayın. Unutmayın, bugünkü atacağınız küçük bir adım yarın güzel noktalara geldiğiniz zaman iyi ki yapmışım diyeceğiniz bir adım olabilir.
Oh my gosh, she's gorgeous, a beauty, always wonderful, precious, 'cause you're always beautiful, wonderful, oh, beautiful. Oh, OMG, just tell me now.